Selamlar herkese. Perşembe günündeyiz. Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Merkez Bankası'nın açıkladığı veriler var. Önemli başlıklar ve borsada da yine 11.000 seviyesine yaklaştığımız bir süreç var. Peki bu bize güven vermeli mi? Bundan sonraki süreçte yeni bir trend mi başlıyor yoksa aldatıcı mı bir süreç devam ediyor mu? Onları değerlendirmeye çalışalım. İlk etapta tabii ki önce sizlerin en çok merak ettiği konu borsayla bir gündemi değerlendirmeye odaklanalım. Sevgili arkadaşlar, bir süredir size ifade ettiğim şey şuydu hep. Biliyorsunuz borsada bu yeni bir trend oluşana kadar hisse bazlı, sektör bazlı yükselişlerle endeks yukarıda tutulacak ve geçişlerle bu süreci yürütmeye devam edecekler. Bir grubun, bir holding ve onun iştiraklerinin birkaç gün önce yükselişleriyle endeksin önemli yere geldiğini, sonra ciddi düzeltmeler gördüğünü, sonra başka bir perakende ağırlıklı bir grubun ve onun holdinginin ve grup firmalarının yükselişinin endeksi ciddi manada desteklediğini ve buna havayollarının iştirak ettiğini gördük. Bankacılık kendi içerisinde düzeltmeler yaparken endeks yukarılarda kaldı. Hatta dün mesela bakarsanız endeks 10.740'larda 50'lerdeyken bile geçen seneki seviyelerin çok altına inmiş, ciddi satış yemiş hisseler olduğunu gözlemledik. Ve bu süreç böyle devam ediyor. Bugün itibariyle baktığımızda endeks yine 11.000 sınırına geldi. Peki hisselere baktığımızda birkaç spesifik hisse dışında çok anlamlı bir performans var mı? Anlamlı performanstan kastım şu: günlük %2'lik, 3'lük, 5'lik yükseliş değil. Gördükleri zirvelerden daha ne kadar uzaktalar? Bakın endeks zirvesinde TL bazlı neredeyse ama hisseler çok daha düşük endeks seviyelerine göre fiyatlanıyorlar. Bunu kastediyorum. Peki Merkez Bankası verileri ne diyor bize? Yabancının geçtiğimiz haftada sattıktan sonra bu hafta Borsa İstanbul'da, daha doğrusu geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'da alım yaptığını bize gösteriyor. Orada 156 milyon dolarlık bir hisse alım söz konusu. Önceki hafta 228 milyar dolardı. Tahvil tarafında geçen hafta yine 680 milyon dolar satılmıştı ve yine 1,5 milyar dolar seviyesinde bir alım olduğunu gördük. Ve burada yine tabii ki bu BYD'nin Türkiye'deki yatırımı, bunun üzerinden yapılan spekülasyonlar, Türkiye'nin yönünü doğuya mı çevirip çevirmediği, Batı ile ilişkilerin ne olduğu veya olacağı, burayla alakalı soru işaretleri vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları var. BRICS veya işte Şangay İşbirliği Örgütü'nün ne dair açıklamalarımız veya orayla ilişkilerimiz Batı ile olan ilişkilerimizin alternatif değildir. O başka, o başka gibi biraz yumuşatıcı açıklamaları var. Bunu da gözlemliyoruz. Piyasalar tabii ki bu tarz söylemlerden sinyaller almaya çalışıyor ve ona göre tepkisini veriyor. Bana sorarsanız bu yabancı girişleri olacak mı? Devamının gelmesi gerekir. Çünkü Koşullara baktığımızda satış yerken oluşan koşullarla bugünkü koşullar arasında bir fark yok. Yani yine reyting kuruluşlarıyla alakalı süreç aynen devam ediyor. Beklenti oraya doğru ilerliyor. Zaten gri listeden çıkmıştık. Orada bir değişim yok. Aman aman bir sermaye akışı var mı? Zaten orada çok anlamlı bir şey olmadığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla bir şey olacaksa da bunu teyit edecek şekilde ilerlemesi lazım. Bir anlamlı harekete dönüşmesi gerekir. Ve gördüğüm kadarıyla özellikle teknik olarak da baktığımızda artık hani 10.950 seviyesi önemli, üstüne atarsa işte 11.000, 11.020, sonra 11.030, 40'lar vesaire gibi günlük bazda en azından baktığımızda görünüyor ama buralardan tekrar satışa dönme olasılığı var mı? Bu riskleri kenarda tutarak ilerlemekte fayda var. Ama size dün ve önceki günkü yaptığım yayınlarda da söyledim. Hisse bazlı önüne vade koyabilerek bakabilenler için alım fırsatları da var. Yani bu şu demek değil, endeks dönebilir, biraz daha satışlar oluşabilir. Ama önümüzde oluşabilecek süreç için yatırım yapan, yani burayı yakalamak için alternatiflerini artırmaya çalışanlar için hisse bazlı bakmak kaydıyla fırsatlar hala var. Ama onlar da düzeltmeye maruz kalırsa endeks yine onlar da yine gevşeyebilirler. Yani gevşese bile şunu göreceğiz bundan sonraki süreçte. Size daha önce de ifade ettiğim gibi bant hareketleri göreceğiz artık. Belirli bir noktaya yükselecek, sonra tekrar düşecek ve o arada zaten bu süreç aslında düşmesi değil de daha önce ifade ettiğim gibi istenilen düzeyde endeksin ve hisselerin yükselmemesiyle ilgili bir bezdirme süreci aslına bakarsanız. Yoksa endekste muazzam düşüşler görmeyebiliriz. Ama hisse bazlı muazzam düşüşler görüyoruz. Endeks %1-2 bile düşse bazı hisseler çok sağlam düşebiliyor. Temel problem bu. Hep ifade ettiğim şey şu. Bakıyorsunuz hisse fiyatlarına, çok güçlü hisselerde de bu var. Geçen sene Ağustos Eylül'de gördüğü fiyatların altında TL bazlı veya oraya yakın veya onun bir tık üstünde işlem görüyor. Bu şu demek, hiçbir getiri yok demek. Bunu anlattığımızda ya Borsa İstanbul'a yılbaşından beri işte bak şuradan şuraya geldi diyen arkadaşlar oluyor. Arkadaş, endeksin hareketiyle hisselerinizin hareketini ayrıştırmanız gerektiğini hep söylüyorum zaten. Bu seçimden sonraki süreçte de hatırlarsanız bu bir ralli değil. Tasarımla, bankacılık endeksiyle, başka endekslerin ara sıra devreye girmesiyle yükseltilen bir yapı olduğunu ve günün sonunda baktığımızda alternatif getirileri de hesaba kattığımızda birçok insanın kazanamadığını gözlemledik. Bunu zaten hep süreç dahilinde değerlendirirseniz haklı çıkacağımızı göreceğinizi ifade ettik. Şu anda da o noktadayız. Ama dediğim gibi önemli hisseler önemli alım seviyelerindeler. Bu daha düşmeyecekleri anlamına gelmez ama işte bu yüzden zaten kademeli işlem yapıyoruz ve bunu öneriyoruz. Bunu söyleyelim.
Şu anki geldiğimiz seviyeye tabii ki birçok yatırımcı yine bir şey kaçırıyor muyuz, fırsat kaçırıyor muyuz gibi panikle değerlendirebilirler. Bence kaçan herhangi bir fırsat yok. Buraları dikkatli izlemek gerektiğine inanıyorum. Hemen rüzgara kapılmamak gerektiğine inanıyorum. Şahsi kanaatim bu. Bunu söylerken bazen şöyle bakın cümleler cımbızla alınıyor, yanlış anlaşılıyor. Bu hiç borsada olmamak demek değil. Borsada doğru yerlerde olup bununla birlikte alternatifli de olmak demek. Benim hep kastettiğim budur. Yani siyah ya da beyaz değil. Arada da renkler var. Buna göre portföy şekillendirip haber akışları ve sürecin ilerleyişine göre, konjonktüre göre de portföylerdeki ağırlıklar azaltılır ve artırılır. Böyle bakmak gerekir. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Zarar görmemeniz açısından bunu özellikle altını çizerek belirtmek isterim. Dolar TL ile alakalı baktığımız zaman şimdi Mehmet Şimşek geçtiğimiz hafta Londra'da biliyorsunuz görüşmeler yapmıştı. Ve tahvil tarafında satış, borsada uzun süredir 6-7 haftadır satış vardı. Bu hafta geçtiğimiz hafta verilerine baktığımızda alıma döndüğünü görüyoruz. Kur üzerinden yine merak etmeyin bir süre daha tutacağız gibi bir söz verildi de onun için mi geliyor? Bunu önümüzdeki haftalarda da izlememiz ve verilere bakarak hareket etmemiz lazım. Ve tabii bu giriş çıkış yapan yabancılar ne kadar gerçek manada yabancıdır? Çünkü önemli fonların gelmesi için senin reyting notunun belli seviyelerde olması gerekiyor ve belli garantileri almaları lazım. Çünkü mali disipline de vurgu yapan kurumlar var. Hala orada tatmin edici bir şey olmadığını gözlemliyorlar ve ileride sürüyorlar. Dolayısıyla birçok parametre önümüzde duruyor. Onu izleyip göreceğiz. Çok da böyle kendinizi strese sokmadan oluşturacağınız bir portföy sağlıklı bir şekilde piyasaya bakmanızı sağlar. Şimdi değerli metaller tarafında bir hareketlilik var biliyorsunuz bir süredir. Zaten baskılanan bir yapı olduğunu, özellikle belirli seviyelere 29.50'lere ons gümüş tarafı düştüğünde, hatta 28.50'lere düştüğünde buraların alım seviyeleri olabileceğini orta vade düşünenler için konuşuyorduk. Oralardan zaten hep tepkiler verdi, yukarı geldi. Altın tarafında da yine 2300 dolarların altına gelmesine rağmen orta vadeli düşünenler için kademeli alımlar yapılabilecek seviyeler olduğunu hep konuştuk. Ekstra bir haber akışı, tekrar bir baskılama olmazsa yine bankalarda değerli metaller için alsat makası ve vergi problemi olduğundan borsada biliyorsunuz belirli ürünler var bununla alakalı. İşte altın S1 var, işte Z Gold gibi fonlar var, işte gümüşte GMSTR var. Bunların zaten ucuz fiyatlandığını, borsadaki riskler devam ederken hani alternatif enstrüman olarak kenarda tutulursa sizler için bir fırsat olabileceğini en azından döviz cinsinden bir yerlere park etme fırsatı, şansı vereceğini hep konuşmuştuk. Orada da şu an gördüğümüz kadarıyla hisseler düzeltmeler yaparken orası şu an daha pozitif bir görünüm sergiliyor. Powell'ın tabii ki açıklamaları var. Açıklamalardan tabii piyasa olumlu tarafları da çekiyor ve Eylül'de bir faiz indirimine doğru bir beklenti yaratılıyor. Gelecek enflasyon verileri var. Bu enflasyon verilerinde iyimser gelmesi halindeki öyle bir beklenti var. Bu sefer yine değerli metallerin önünü <clears throat> açabilir. Fakat riskli piyasalar açısından borsalar tarafına bakarsak da orada durmayan, sürekli yukarı giden, rekor tazeleyen bir yapı olduğunu gözlemliyoruz. Bu da benim açımdan bir risk unsuru olarak piyasaları bozabilecek bir haber akışı, bir jeopolitik gerilim vesaire her an ne zaman geleceği tabii ki belli olmaz. Bir süre daha taşıyabilirler. Onu tabii piyasanın aktörleri bilirler. Ama sürekli hiçbir riski görmeden ilerleyen bir piyasa olması da ayrıca değerlendirilmesi gereken bir husus. Diyebilirsiniz ki faiz indirimi olacaksa borsa pozitif etkilenmez mi? Şahin söylemler geldiğinde hep pozitif gitti. Orayla korelasyon zaten kopmuştu. Belki bu beklenti önceden satın alındı ve sonra realizasyona dönecek. Onu izleyeceğiz, göreceğiz. Her türlü alternatifi kafada tutmak lazım piyasada işlem yapıyorsak. O yüzden dengeli ve dağılımı ona göre ayarlanmış bir piyasa portföyü oluşturmak son derece önemli. Değerli metaller tarafı da bu. Gelelim şimdi Mehmet Şimşek'in açıklamalarına. Birçok açıklama yaptı. Daha önceki açıklamalarına çok paralel açıklamalar. Programımız çalışıyor. Bizi eleştirenler geçici olduğunu iddia ediyorlar ama aslında öyle bir program değil. Bunun sonuçlarını göreceğiz falan diyor. Hatta cümlelerinden biri kamuda mali disiplini çok önemsiyoruz diyor. Ve bir cümlesi vardı benim dikkatimi çeken. Elbette istisna ve muafiyetleri de gözden geçiriyoruz dedi vergiyle alakalı ve bu çok hızlı geçti. Diğer taraf yük vatandaşa yüklenmeyecek. Vergide adaleti ve etkinliği artırmak temel meselemiz. Vergilendirilmemiş alan bırakmayacağız. Kayıt dışıyla mücadele en önemli önceliğimiz. Bu şekilde de maliyeye kaynak sağlayacağız. Yani bütçeye daha doğrusu kaynak sağlayacağız diyor. Ve çok ilginç bir cümlesi var. Kamu maliyesi denince akla ilk gelen vergidir. Hayır diyor ondan sonra. Harcama kontrolü işte kısılması da kamu maliyesinin alanına girer. Zaten bizler de hep bunu söylüyoruz. Akla ilk gelen vergi değil bizim açımızdan ama vergileri kim uyguluyorsa demek ki onun aklına ilk gelen vergi oluyor. Bu da ayrıca değerlendirilmesi gereken, üzerine konuşulması gereken bir şey. Mehmet Şimşek'in açıklamalarına baktığımızda sevgili arkadaşlar. Şimdi başka neler söylemiş?
Bakınız, bizim daha çok yapacak işimiz var demiş. Bu biraz beni tedirgin etti açıkçası. Umuyorum pozitif işler olur. Ve çok spesifik bir cümle. Türkiye ilk defa bu sene yüksek gelirli ülkeler grubuna girecek. Yani bu cümleyi duyduğumda şunu düşünüyorum. Yani gerçekten bu ülkeyi mi yönetiyorlar? Ya da başka bir ülkede mi zannediyorlar kendilerini? Ya da kendi oturdukları muhitlerdeki fiyatlamalar, yaşam tarzı çok mu farklı? Yani hiç mi görülmüyor? Halka hiç mi inilmiyor? Yani yüksek gelirli, ya bunu söylemeniz için önce bir emeklinin, asgari ücretlinin, hatta beyaz yakanın açlık ve yoksulluk problemini gidermeniz lazım. Barınma krizi, açlık problemi, sürekli artan enflasyon. Ya bunları nereye koyacağız? Yani şimdi bunu güzel açıklıyorsunuz. Evet, biz de inanmak istiyoruz. Keşke öyle olsa. Ama öyle değil. Mesela yurt içi, gayri safi yurt içi hasıladan bahsediyoruz. Kişi başı milli gelirden bahsediyoruz. Ya kur seviyesi doğru değilse buradaki seviyeler nasıl doğru olabilir? Veya bazı işte ekonominin içindeki aktörler artık hani çok kızmaya başladım. Yani gerçekten de sırf Mehmet Şimşek'in kur politikasını güzelleyebilmek adına sanki halkın enflasyonu düşünüyormuşçasına bir kalkan oluşturup efendim ihracatçının şımarıklığı, kur talebi yıllar itibariyle ne kadar kur istediğinden falan bahsediliyor. O zaman soru şu: İhracatçı hadi şımarık. Tamam, zaten yapısal olarak ihracatımızda problem var. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Peki arkadaş, ilk 6 ayda ücretler aynı. Kur seviyesi aynı. Bu fiyatlar niye artıyor? Veya neden dünyaya göre dolar bazında %40-50 daha pahalıyız? Yani eğer kur enflasyonu artıracaksa biz de 33 lira olarak kuru görüyorsak ve neden %50 üzerinden %40, %50 fazlasıyla biz piyasada fiyatlamalara denk geliyoruz? Bunun açıklanması gerekmiyor mu? Yani bu nasıl, bunu neyle açıklayacağız? Bunu gerçekten ben çok merak ediyorum. Kur tamam, güzelleme yapalım da bu güzellemeyi yaparken gerçekleri de bir ortaya koymak gerekmiyor mu acaba? Yani bu gerçekleri ortaya koymadan sadece ve sadece biz burada bir takım veriler üzerinden birilerini güzellemek üzere bunu yapmaya devam edersek ne kazanacağız? Buradaki temel meselenin kurun arttırılması olmadığını, temel meselenin şeffaflık ve veri güvenilirliği olduğunu, bu yüzden insanların beklentilerinin bozuk olduğunu, bu yüzden enflasyon düşeceğine güvenmediğini niye söylemiyoruz? Yani bunu söylerken TÜİK üzerinden de ve TÜİK Başkanı üzerinden de açıklamalar yapıp ya Mehmet Şimşek'e de şu soruyu sorabiliyor musunuz mesela? Sadece kur üzerinden ihracatçı suçlayarak ve halkın enflasyonunu artıracak diye bir tanımlama yaparken ya burada TÜİK'in verisi acaba şeffaf mı? Ücretleri insanların kaç senedir TÜİK verisine göre hesaplanıp ortaya konuyor. Burada bir haksızlık, adaletsizlik yok mu diye niye soramıyoruz? Ya da açıklanan geçici verilere göre bir takım iyileşmeler, geçici iyileşmeler görüldüğünde veri odaklı bakıp da Ya burada bak evet bir şeyler düzeliyor nasıl diyebiliyoruz? Yani halkın yaşadığı gerçeklikle TÜİK'in açıkladığı veriler ve geçici düzelmeler, mesela krediyi sıkılaşması yaptığında, faizi artırdığında doğal olarak Türkiye'nin iç ticaret hacmi veya ekonomik aktivitesi daralacaktır. İthalata dayalı bir ekonomi olduğun için de tabii ki orada geçici bir düzelme görünecektir. Peki turizm sektöründeki doluluk oranlarının ne kadar düştüğünü görebiliyor muyuz? Şunu söyleyebiliriz, ben de eleştiriyorum. Turizmciler de çok vicdansızca bugüne kadar ciddi manada fiyatlar kendi yurt içindeki insanlara kur seviyesi makulken ve yurt dışından insanlar gelirken verdiler. Restoranlar vesaire, özellikle tatil bölgelerinde. Bu zaten tartışılması gereken bir konu. Ama onun dışında şu anki politikayla ihracat ve turizm tarafındaki kaybın bedelini, döviz ihtiyacını enflasyon olarak zaten halkın diğer geri kalan kısmı bedel olarak ödemeyecek mi? Biz bunlardan bahsediyoruz. Yani burada ihracatçıya suçla, Mehmet Şimşek'in politikasını güzelle, ondan sonra bak kur artarsa enflasyon artar. Tekrar soruyorum. Kur artmadı, ücretler artmadı, fiyatlar neden arttı? Bunu anlatın. %40 ve 50 neden dünyadaki diğer muadillerine göre dolar bazında ürün ve hizmetlerimiz pahalı? Bunu lütfen anlatın. Yani bunu o cümleleri kurarken bunu da kurmak zorundasınız. Yoksa havada kalır, boşlukta kalır. Geçici olumlu veriler kalıcı bir iyileşme sağlama potansiyeli taşımıyorsa bu eleştiriye açıktır. Yani TÜİK'in enflasyon verisini eleştiriyorsun. Mesela işsizliğimiz azalıyormuş. Ya şimdi burada önemli bilgiler var. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe'nin dediği şu: konkordata oranları ciddi manada yılın ilk 5 ayında geçen senenin tamamını aştı. Bu senenin tamamını değerlendirdiğimizde geçen senenin 2 katı olacağız diyor. Şimdi konkordatolar artıyor, kredi kartı takipleri artıyor, firmaların kredi ödemelerinde zorluklar ortaya çıkıyor, kepenk kapanıyor, ekonomik aktivite daralıyor. Sorarlar adama işsizlik nasıl azalıyor? Yani şimdi enflasyon verisi böyle, işsizlik verisi böyle. Ondan sonra diğer açıklanan TÜİK'in verilerine baktığımızda işte perakende satış hacmi, ticaret hacmi vesaire bunlara baktığımızda verilerde toparlanma var. İyi de bu veriler diğer verilere güveniyor muyuz ki bu ne kadar gerçeği yansıtıyor? Bir de diyelim ki gerçeği yansıtıyor. Dediğim gibi uygulanan politika kalıcı sonuçlar doğuracak mı ki? Yani doğal sonuç değil mi zaten bu? Yarın öbür gün bugün TL'ye geçen yerli dolara dönmek istediğinde ne olacak? Veya kısa vadeli gelen yabancı dolara dönmek istediğinde ne olacak? Turizmden istediğin geliri elde edemediğinde, ihracattan elde edemediğinde, kış ayları geldiğinde ne olacak? Bunları da ortaya koymak lazım. Yani bunları ortaya koymadan sadece anlık veriler üzerinden yorum yaptığımızda bu havada kalır. Yurt içi yerleşiklerin döviz cinsi mevduatlarında azalma var. KKM'de azalma var.
Bunlar olumlu görünüyor ama işte temel sorun hep söylediğim gibi bunlar olumlu veriler de kalıcı olarak ekonomi politikasına ve enflasyon düşeceğine inandığı için mi geçiyor yerli o tarafa? Hayır, tamamen kısa vadede faiz ve borsadan en azından para alalım, doları bunlar bastırmaya devam edecek, ekonomi yönetimi bastırmaya devam edecek düşüncesiyle geçiyorlar. Bu bir risk değil mi? Bu riskleri yönetmek gerekmiyor mu? Beklentileri toparlamak gerekmiyor mu? Asıl mesele enflasyonda başarılı olmak için beklentileri toparlamak değil mi? Beklentileri toparlamak için de sizin yapmanız gereken çok net bir tablo yok mu? Mesela Mehmet Şimşek gerçekten beklentileri düzeltecek ve insanların inanmasını sağlayacaksa şunu açık açık söyleyebilir mi? NAS politikası yanlıştı ve bugünkü yaşadığımız koşulların temelini bu oluşturdu diyebilir mi? Mesela geçtiğimiz Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu bu politikaların sorumlularından biridir. BDDK'nın başında olmamalıdır diyebilir mi mesela? Bunları demesi gerekmiyor. Veya TÜİK herkesi tatmin edecek gerçekçi veriler açıklayabilir mi? Bu kamuda tasarruftan bahsediyoruz. Bu makam araçları, konvoyları, yurt dışı gezilerindeki bir sürü uçağın gitmesi vesaire. Buralar o tasarruf genelgesinden sonra sürekli artan kamu harcamalarını net bir şekilde ortaya koyup buralarla alakalı çalışmayı rakamsal bazda da ortaya koyabilecek misiniz? Bunu yapıyor musunuz? Veya asgari ücretin yeterli olmadığını söyleyebilir misiniz? Dediniz ya asgari ücret düşük değil. Gerçekten bunu söyleyebilir misiniz? Emekliyi söyleyebilir misiniz? Kur üzerindeki baskıyı kaldırıp gerçekten şeffaf bir kur ortaya koyabilir misiniz? O zaman bunları yaparsanız biz de yavaş yavaş inanmaya başlarız. Diğer yapısal adımlar için de bir alan oluşur. Tabii ki bunlar da yeterli değil. Ama en azından ha deriz ki bazı şeyler evet gerçi doğru bir şekilde ortaya konabiliyor. Bunları yapmadan sadece ve sadece programımız çalışıyor, işte yüksek gelirli ülkeler grubuna giriyoruz vesaire. Bakın enflasyonda da düşüşe geçtik, geçiyoruz baz etkisiyle falan. Ya bu olmaz. Lütfen ekonomi camiası da artık hani kafasını kuma sokmaktan vazgeçip gerçek manada konuşsunlar. Birazcık bugünkü verilerle bir şeyler tariflemekten ziyade bu veriler nasıl oluştu? Bu verilerin kalıcılığı var mı bu politikayla? Bundan sonraki süreçte bize ne getirir de ortaya koyarak net bir perspektifle açıklamalarında fayda olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, geniş bir perspektifle 20 dakikalık uzun da bir video oldu. Hem borsayı hem kısmen değerli metalleri ve dolar TL'yi hem de ekonomi yönetiminin açıklamalarını anlatmaya çalıştım. Umuyorum faydalı olur. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Yayına da bol yorum ve beğeni atarsanız, eğer beğeniyorsanız, gerçekten anlamlı buluyorsanız anlattıklarımı seviniriz. Abone olarak izlemenizi rica ediyorum ve bununla birlikte sosyal medyada da Instagram ve Twitter'da Emre Şirin 82 hesaplarını takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.